Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Yasak Elma Nesrin Cavadzade'siz yoluna devam edecek. Diziye vedası herkesi yıkacak. Öyle bir veda edecek ki. Fox TV ekranlarının en sevilen ve en beğenilen yapımlarından birisi olan Yasak Elma dizisi hakkında öyle bir iddia ortaya atıldı ki görenlerin ağzı yerden göğe kadar açık kalacak. Herkes şok içinde donup kaldı. Dizinin temellerini oluşturan isimlerden biri olan Nesrin Cavadzade iddialara göre dizinin 90. bölümünde ekranlara veda edecek. Sevenlerini çok üzecek olan haber ise diziye veda etme şekli olacak. Bugüne kadar yayınladığı her gün reytinglerde büyük başarı elde ederek dizinin şahikası diziden neden ve nasıl ayrılacak? En merak edilen konulardan biri bu oldu. Yerine başka birinin geçeceği iddiaları ise gündeme bomba gibi düştü. Dizinin sevenleri ise hem Yasak Elma yapımından hem de Nesrin Cavadzade'den açıklama gelmesini bekledi. Fakat şimdiye kadar ne yapımdan ne de güzel oyuncu Nesrin Cavadzade'den bir açıklama gelmedi. Diziden en son Talat Bulut ve diğer senaryonun güçlü isimlerini oluşturan oyuncular ayrılmıştı. Ayrılıklar ise dizinin köklü bir şekilde değişmesine neden olmuştu. Artık dizi izleyicileri Yasak Elma değil farklı bir dizi izlediklerini paylaşımlarıyla birlikte ortaya koymuştu. Nesrin Cavadzade Yasak Elma'dan nasıl ayrılacak? Dizinin hayranları dizinin köklerini oluşturan Nesrin Cavadzade'nin ayrılacağı haberini duyması üzerine araştırma yapmak için kolları sıvadı. Bizler de Hayat ve Eğitim kanalı olarak sizler için gerekli araştırmaları yaptık ve Şahika karakterine hayat veren Nesrin Cavadzade'nin diziden nasıl ayrılacağına dair geniş bir bilgiye ulaştık. İddialara göre dizinin 90. bölümünde Şahika karakterine hayat veren Nesrin Cavadzade dizide ölerek ekranlara veda edecek. Fakat bu iddianın gerçeklik payı %100 net değil. Sosyal medya kullanıcıları ve Yasak Elma sevenleri diziye Nesrin Cavadzade'nin bu şekilde veda edeceğini yorumluyorlar. Bunun yanında ise diziye Serenay Sarıkaya'nın katılacağı konuşuluyor. Serenay Sarıkaya'nın en son paylaşımında ise sevenlerine bir sürprizi olduğunu ve yakında yeniden ekranlara döneceğini dile getirmişti. Serenay Sarıkaya sevenleri ise o paylaşımın altına Nesrin Cavadzade'nin yerine gelecek olan ismi Serenay Sarıkaya olduğunu iddia etmeye başladılar. Evet değerli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.